Herkese merhaba. Bu benim ilk videom. Heyecanımı mazur görün. Sizinle bir sevincimi, bir heyecanımı paylaşmak istedim. Öncesinde hani her gün yazıyorum ya, hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bu Access'in mantrası. Başka neler mümkün? Bundan çok daha iyi nasıl olur? Bunun ötesinde neler mümkün? Bunlar da Access'in bize kattığı sorular. Buraya nasıl geldiğimle ilgili minicik bir açıklama yapmak istiyorum. Bundan bir yıl öncesine kadar hayatımda sürekli birilerini, bir şeyleri, durumları, olayları değiştirmek için sürekli mücadele ediyordum. Mücadele ediyordum fakat bir şeyleri de değiştiremiyordum. O zamanlar böyle bir yazı okumuştum. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edemezsin. Ki elde edemiyordum. Farklı bir şey yapmalıydım. Yine yazılar okumaya devam ettim. Yani hayatımda sürekli bir şeyleri değiştirmek için sürekli çünkü bir şeyler okumak zorunda hissediyordum kendimi. O okuduğum esnalarda Instagram'da Access'le ilgili sorular ve mantralarını gördüm. Bunun üzerine gitmeye karar verdim. Çünkü orada beni çeken bir şey vardı. Oraya baktığımda Access insanlara bilinci davet ediyordu. Ve Access insanların farkında olmadıkları farkındalıkları ortaya çıkarmasına yardımcı oluyordu. İnsanların hayatlarında farklı olasılıkların olduğunu da görmesi için yardımcı oluyordu. Ve orada bir şey daha vardı böyle. Kendiniz olmanız için sizi yüreklendiriyordu. Orası çok önemliydi benim için. Kendim olmak, orası çok güzeldi. Orası beni çekmişti. Sonra Access'i araştırırken Access'in sınıflarının olduğunu, bunlara katılmanın daha çok bize yarayacağını fark ettiğim esnada bir Access Bar sınıfını istemiştim. O da Şubat ayının ilk haftası Antalya'da açılmıştı ve oraya katılmayı seçtim. O zamanki realiteme göre katılmam pek mümkün değildi. Fakat bir şey oldu ve ben o zaman Access Bar sınıfına Antalya'da 8 saatlik bir eğitimle katıldım. Bundan çok daha iyi nasıl olur? İyi ki olmuş, iyi ki gitmişim ve iyi ki seçmişim. Ve iyi ki beni desteklemiş benim ailem. Çok teşekkür ederim. O sınıftan sonra birçok Access sınıfları aldım. Ve hayatımda, yaşantımda birçok değişiklikler oldu. Birçok farkındalıklar kazandım. Kendime dair birçok olasılıkları gördüm. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Ötesinde neler mümkün?
İşin açıkçası şimdi size sürprizimi söylemek istiyorum. Artık ben de bir Access Bars kolaylaştırıcısıyım. Yani ben de size bir Access Bars sınıfı açabiliyorum ve size Access Bars eğitmeni olarak yardımcı olmak istiyorum. Birlikte bilinci yaymayı seçiyorum. Birlikte eğlenmeyi seçiyorum. Birlikte katkı olmayı ve katkı almayı seçiyorum. Ötesinde neler mümkün? Şimdi birlikte neler mümkün? Neşeyle. Şimdi benim için başka neler mümkün? Şimdi sizin için başka neler mümkün? Şimdi evren için başka neler mümkün? Seçerseniz, isterseniz bana sorular sorabilirsiniz. Size DM'den yardımcı olurum. Bu kadar sevincimi paylaşmak istedim. Sizi çok seviyorum ve tekrar ediyorum. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Gerçek. Bundan çok daha iyi nasıl olur? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.